İstanbul Maltepe'de iki sürücü arasındaki yol verme tartışmasında tansiyon yükseldi. Öfkelenen sürücü hedefindeki aracın önünü kesti. Yanındaki arkadaşı ise elinde bir cisimle saldırıya geçti. Yaptıkları magandalığın ardından makas atarak kaçsalar da polise yakalanmaları uzun sürmedi.
Seçili dondurucu, kurutma ya da bulaşık makineleri %50'ye varan indirimlerle.
Emniyet şeridine geçip önüne kırdı, otoyolda magandalığa soyundu. Saldırıya uğrayan sürücü canını zor kurtardı. Korku dolu anlar İstanbul Maltepe'de E5 karayolunda yaşandı. Seyir halindeki bir araç sürücüsüyle arkasından gelen başka bir aracın sürücüsü arasında yol verme tartışması başladı. O tartışma kilometrelerce devam etti. Öfkelenen sürücü trafiğin sıkışmaya başladığı noktada emniyet şeridine geçti. Hedefindeki aracın önünü kesti, sürücünün koltuğunun sağından bir kişi indi. Elindeki cisimle aracın camını kırdı, kapıyı açmaya çalıştı.
Gel. Gel gel.
Yaşananları cep telefonuyla kaydeden sürücü ise gaza bastı. Saldırıya uğramaktan son anda kurtuldu. Saldırganlarsa makas atarak uzaklaştı. Kaydettiği görüntülerle karakola giden adam aracına zarar verenlerden şikayetçi oldu. Şüpheli aracın plakasından yola çıkan polis saldırganı gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.